I'm walking alone, the streets are empty.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar nasıl telefonda root atacağınızı göstereceğim. Hemen başlayalım. Ee, Google'a giriyoruz arkadaşlar. Sonra kin go root yazıyoruz ve sürümünüzü yazıyorsunuz. Sonra e, arkadaşlar sonra sürümünüzü bir dakika şöyle giriyoruz. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar indirme yeri var. Ben indireyim, geri döneceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirme tamamlandı. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Sonra bilinmeyen kaynakları açıyoruz. Yükleniyoruz. Hadi. Gördüğünüz gibi e, yükleniyor. Şu an uçak geçti, sesini duyabilirsiniz. Ve bitiriyoruz. Sonra arkadaşlar program nerede ya? Gelmedim, dur. E, dosyalarımıza geliyoruz. Yine tıklıyorum arkadaşlar. Ben bilinmeyen kaynakları açıyorum. Tamam. Yükle. Android güvenlik çalışan kod daha. Tamam diyorum. Hadi olmayacak mı lan? Yüklenmedi. Ama bak olmazsa inşallah olacak. Hadi heh. Yüklendi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. Sonra on and click root diyoruz ve arkadaşlar root'u, root'umuz oluyor. Gördüğünüz gibi root'um yok. Ee, biraz uzun sürüyor. O yüzden ben yapmayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.